Standard Lige'den Temmuz iki bin yirmi ikide üç milyon üç yüz elli bin bonservis karşılığında geldiği Beşiktaş'tan Ağustos iki bin yirmi dörtte Suudi Arabistan Pro League ekiplerinden Al Kholood'a kiralanan Jackson Muleka, Süper Lig'e döndü. yirmi beş yaşındaki Demokratik Kongolu oyuncunun yeni adresi Konyaspor oldu. Yıllık bir virgül iki milyon euro, Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, bir virgül beş milyon euroya opsiyon maddesinin devreye girmesine rağmen Al Kholood'dan ayrılma kararı alan Jackson Muleka, Konyaspor ile iki yıllık anlaşma sağladı. Tecrübeli oyuncunun, Yeşil Beyazlı kulüpten yıllık bir nokta iki milyon euro garanti ücret kazanacağı belirtildi. iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonunun ikinci devresinde Kasımpaşa, on dört maç, on iki gol, forması da giyen yirmi beş yaşındaki santrfor, son olarak görev yaptığı Al Kholood'da otuz maçta yedi gol ve altı asistlik performans sergiledi.